Evet, iyi akşamlar hepinize. Merhaba. Bir enerji çalışmasında daha birlikteyiz. Bu enerji çalışmamız dedik yirmi yedi Temmuz itibariyle. Bugün özellikle seçtim. Ee, bu daha önce de paylaştım biliyorsunuz. İşte Uranüs, Kuzey düğümü, efendim ve Mars'ın bir arada olması. Ağustos'un ilk haftası itibariyle bize bayağı bir yoğun enerji gönderimi yapacak. Ve Mars tetikleyecek, işte bize birçok enerji çok değişik gelecek, Kuzey düğümü destekleyecek, bir takım şeylerin olmasını ve akabinde tabii Jüpiter devreye girecek. Bir de Jüpiter bolluk gezegeni, biz neyi mevcutta tutarsak onu bolluğunu bize veren bir gezegen. Şimdi ben de diyorum ki bugün içimizdeki öfkeyi atmak için, biliyorsunuz öfke safra, aynı zamanda safra kesesi, aynı zamanda sarı, karaciğer, sarılık, bunların hepsini biliyoruz. Ben Ankara'dayım. Ankara'da olmam dolayısıyla sarı bir şey de getirmemişim. Ancak şöyle bir sarı olduğunu oğlumun giysisinden size göstereceğim şimdi. Şöyle bir sarı. Evet. Üzerime giysem daha ben kendimi iyi hissediyorum. Öyle olunca sanki tamam gibi geliyor. Evet. Sarı bir enerji indireceğiz. Böyle yumurta sarısı gibi koyu, aynı zamanda temiz bir sarı. Canlı, turuncuya bakan canlı bir sarıyı, enerjiyi indireceğiz. Bu daha önce de belirtmiş olduğum gibi Mars'ın etkisinden yeni gelen enerjileri kaldıramamaktan dolayı heyecanımızı, coşkumuzu yanlış algılıyor, yanlış tanımlıyor ve yanlış uyguluyor olabiliriz. O yüzden de öfke esnasında yapılacak enerjilerin ileriye itilmesiyle ilgili bir çalışma yaptım. Onu da paylaştım. Şimdi bu sarı enerjiyi alanımıza indirelim istiyorum. Ve bizim, bizde kalan, bizi rahatsız eden ne varsa, hazmedemediğimiz, sindiremediğimiz, kendimizi rahatsız hissettiğimiz, rahatlatamadığımız tüm bunları alanımızdan gönderelim. Onları uğurlayalım. Neden? Çünkü yeni ay bir takım başlangıçlarla ilgili. Başlangıçları temiz yapalım. Yeni aya temiz girelim. Yeni döneme temiz girelim. Yeni döneme tamamen kendimizi adapte edebilmekle de ilgili olalım. Şu andaki bu öfke enerjisini de e, Herkes farklı yaşıyor olabilir. İlla öfke olması gerekmiyor. Telaşlı, stresli ya da e, anlamlandıramadığınız uykusuzluk, enerjik olma durumları ama bu enerjik olma durumları da size çok fazla aktivasyon gibi değil, telaş ve stres gibi görünebilir. Bu yeni gelen döneme e, kendimizi adapte edebilmek adına bu enerjiyi şimdi alanımıza indirelim. Bir on beş yirmi dakika çalıştıralım. Aynı zamanda meditatif etkisinden de faydalanalım. Ee, daha önce hiç söylemedim, hani kendinizin yapması taraftarı olduğum için bu enerjiyi alana indirebilirsiniz. Ancak velev ki olmuyorsa ya da tam olarak ben enerjiyi algılayamadığıma inanıyorum diyorsanız çok kalıcı olmamak şartıyla. Niye? Çünkü her zaman e, yalnızız ve kendi enerjimizi kendimiz kodlamakla ilgiliyiz. Yani onu kendimiz algılamak, çok algılamak derken ben algılamıyorum acaba olmuyor mu gibi aklınıza gelmesin. Yani kendimiz yapmak, kendimiz öğrenmek diyeyim o zaman. Kendimiz e, bunların üzerinde durmakla ilgili olmalıyız. Yani bir nebze kendi başımızın çaresine bakıyor olmamız lazım ki bu potansiyel hepimizde var. Ancak kafanız çok karışık olduğunda bunu hani kendinizi çok kaptırmadan benim aracılığımla talep edebilirsiniz. Eğer bana güveniyorsanız, bana inanıyorsanız, benimle çalışmak hoşunuza gidiyorsa diyebilirsiniz ki Şebnem Soyak üzerinden gelen desteği de kabul ediyorum ve ondan almayı seçiyorum diyebilirsiniz. Ancak bu kendinizi yetersiz hissetmenize, bir daha bunu kendi başınıza yapmanızla ilgili olmamanıza sebep olacaksa ben bunu önermiyorum, açıkça söyleyeyim. Şimdi lütfen ayaklarımızı ve omuz genişliğinde deriz ya hani, akışa izin verelim. Bir, bir böyle adım açıklığı gibi. Onu bir açalım. Rahatça bir oturalım. Yine söylüyorum, omur, omurgamız dik ama e, ben uzanarak yapmak istiyorum diyorsanız lütfen dizlerinizi dikin, ayaklarınızı yattığınız zemine basın. Mümkünse bu e, zemini hissedebilmekle ilgili olun. Oturuyorsanız da topraklanmayı kolaylaştırır. Sırtınızın dayandığı alanı Oturduğunuz alanı ya da uzanıyorsanız sırtınızın değdiği, temas ettiği noktayı, ayaklarınızın temas ettiği noktayı, bu uzanıyorsanız veya başınızı işte ben şu anda duvara dayıyorum mesela. Dayanıyorsanız başınızın değdiği noktayı, ellerinizi yatağın üstüne ya da dizlerinizin üzerine koyabilirsiniz. Bu noktaları, temas noktalarınızı ayaklarınızın altına. Lütfen başka bir şeye temas ettiğinizi fark edin. Bedenlenmekle ilgili, beden hissiyatı ile ilgili bir şey bu. Bunu bir fark edelim. Ve şimdi mümkün olduğunca odağımızı bu diyafram dediğimiz tam dalak ve karaciğerin olduğu, safra kesesi pankreasında olduğu hemen bu kaburga altına, şuraya, şuraya bir kendimizi odaklayalım. Gerekirse elinizi koyabilirsiniz. Ve şimdi bu öfke enerjisinden öncelikle arınmayı seçelim. Niyet etmeyelim lütfen. Seçelim. Biz seçersek gerçekleştirebilen e, varlıklarız. Bu öfke enerjisinden, bu algılayamadığımız stresten, anlamlandıramadığımız etrafımızda olabilir rekabetçi duygulardan arınmayı seçelim. Bugün onun enerjisi çok geldi. Yokluktan, aynı şekilde bolluğun negatife akmasına sebep olan yokluk enerjisinden çıkmakla ilgili olalım. Korkularınız, uykusuzluklarınız, bir takım böyle varsa eğer e, rahatsızlık duyduğunuz noktalar tetiklenmiş olabilir. Hepsinden lütfen arınmayı seçelim. Ve şimdi burundan alıp ağızdan üfleyerek verelim nefesimizi. Dört derin nefes alalım. Diyaframımızı alalım. Yani sadece karnımızı sıkıp göğsümüzü doldurmayalım. Mümkün olduğunca karnımızı da şişirerek dört derin nefes alalım ve bunu her nefeste arındığımızı ve her nefeste minimum dört enerji nefesinin bedenimize girdiğini fark edelim.
Daireler çizerek spiraller halinde yoğun sarı bir enerjinin bütün bedenimde gezdiğini, aurama yayıldığını fark edeceğim. Ve şimdi tekrar bir nefes daha alalım. Enerji yerleşe dursun. Her nefeste o dört kere dönüyor ve ayaklarımın altından temizleniyorum. Yeryüzüyle bağlanıyorum ve bütün öfkemi, bütün telaşımı, stresimi, bütün alt korku bazlı enerjilerimi indiriyorum. Yeni gelecek altı, beş, altı Ağustos'ta alanımıza inecek Jüpiter bolluk enerjisine tamamen temiz bir alan açıyorum. Bunları tekrar edin, içinizden de olabilir. Ve şimdi tamamen ben tekrar üçüncü nefesimi alıyorum. Olabildiğince diyaframa dolduruyorum. Pankreasım, karaciğerim, safra kesem, bütün bedenimdeki gereksiz toksik atıklar, bağırsaklarım, özellikle iç organlarım, hatta üzüntü hissediyorsam bütün akciğer gözeneklerim ve tabii ki bütün hücrelerim ve mavi kopyam yazılıyor. Bütünüyle iç organlarımda çalışmasına izin veriyorum. Kanım temizleniyor. Ve şimdi dördüncü enerjiyi dolduruyorum. Akciğerlerim, arkada kürek kemiklerime kadar. Kaslarım gevşiyor. Bütün hücrelerimin arasından yoğun bir temizlik enerjisi akıyor.
Ve şimdi bu yoğunluğun seyreldiğini fark ediyorum. Parlamaya başladığını, o turuncumsu sarı enerjinin son derece akışkandı, yoğundu. Şimdi yine akışkan, daha çağlıyor içimde. Ve benim bütün özellikle solar plexusum olmak üzere temizleniyorum, arınıyorum, çözülüyorum ve bunu yaparken enerjimi açıyorum, açılıyorum, açılıyorum, açılıyorum. Enerji çalış lütfen, enerji çalış lütfen, enerji çalış lütfen. Ve şimdi olduğu gibi odayı dolduruyorum. Odanın dışına çıkıyorum. Bulunduğum mahalle, semt, bulunduğum şehir, bölge, diğer bölgelere gidiyorum. Ve olabildiğince enerjinin benim üzerimden akarak bu açıldığım bütün alanı temizlemesine ve o alana katkı olmaya gönüllüyüm. Bunu seçiyorum. Ve şimdi tamamen alana aktığını fark ediyorum. Kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız açılın lütfen. Açılıyorum, açılıyorum, açılıyorum. Avuçlarınızın içinden, ayaklarınızın altından enerji olarak temizlenip akmasına izin verin. Ve normal atıkları attığınız kanallardan temizlenebilir.
Açılıyorum, gevşiyorum. Bütün bedenim ve enerjim moleküllerine ayrışıyor. Şeffaflaşıyorum ve enerjinin tamamen bütün hücrelerimi, bütün hücre aralarını, her noktayı temizlemesini talep ediyorum. Hücrelerimin buna destek olmasını. Ve şimdi tamamen açılmış bir vaziyette alanda ne kadar temizlenmesi gereken enerji varsa bizim üzerimizden temizlenmesini ve çalışmasını istiyorum. Enerji çalış lütfen. Enerji çalış lütfen. Enerji çalış lütfen. Enerjinin akmasına izin veriyorum. Beni temizlemesine izin veriyorum. Ve şimdi olabildiğince güçlü, arkadan destek, turkuaz mavi, turkuaz deniz mavisi enerjinin bütün alana dolmasını ve temizlemesini kabul ediyorum. Mavi enerji, turkuaz mavi enerji, çalış lütfen. Turkuaz mavi enerji, çalış lütfen. Turkuaz mavi enerji, çalış lütfen. Bütün negatif iyonlarımın pozitife dönmesini, dönmesine izin veriyorum. Bütün bedenlerimin temizlenmesine izin veriyorum.
Bütün alanlarımın temizlenmesine izin veriyorum. İş, ilişki, para, sağlık, her ne varsa. Ve benim üzerimden dünyaya yayılalım. Açılıyorum, açılıyorum, açılıyorum. Dünyadaki her şeyin ve herkesin de temizlenmesine katkı olmayı seçiyorum. Evet, enerjinin akmasına izin veriyorum. Yine başta söylediğim gibi akışta beni de seçebilirsiniz. Ancak bu sizin kendiniz olmanıza, kendi yapmanıza engel olmamalı. Birisi üzerinden bir şeyin yapılması her zaman sizi eğer durduruyorsa, kısıtlıyorsa buna izin vermeyin. Evet, enerjinin çalışmasını izleyebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz, algılayabilirsiniz ya da hiç fark etmeyebilirsiniz. Bunun tecrübeyle, enerjiyi alana indirmekle veya indirememekle hiçbir ilgisi yok. Ben bazen hiç algılamıyorum enerjiyi. Ama çalıştıkça, antrenman yaptıkça daha farkında oluyorsunuz bazı şeylerin. Evet, şimdi seçiyorum. Tekrar edebilirsiniz. Bu enerjinin bana ve açıldığım alana katkı olmasını.
Ve seçiyorum bu enerjinin benim hayatımda temizlenmemiş hiçbir yer kalmayıncaya kadar çalışıp beni temizlemesini. Çünkü başka bir yere biz yetemeyebiliriz. Biz seçiyoruz orayı temizlemeyi ama tamamını temizlemeyi başaramayabiliriz. Ancak kendimizi tamamen temizlemesini rica edebiliriz ve bunu seçebiliriz. Çünkü orada açılan biziz. Bir şeyi akıtırken de hani isteyen alsın, katkı kim alacaksa alsın, yani herkes olsun değil, eğer seçiyorsa, istiyorsa o enerjiyle dönüşecektir. Biz sadece açıyoruz. O gerçekten buna gönüllüyse evren ona bu enerjiyi şifa olarak tesis edecektir. Ancak biz açıldığımız alan boyunca bizim bu enerjiden temizlenmeyi seçmemiz sebebiyle açıldığımız alan boyunca bize tekrar arındığımız enerjilerin gelmesine engel olabiliyoruz. Yani onlara engel olmak demeyeyim, onları temizleyebiliyoruz bizimle ilgili olan kısmını. Bakalım neler mümkün. Arzu ediyorsanız kırk beş dakika açık kalabilir. Ancak ben diyorum ki benim için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet. Yarın yeni ayda yeni bir enerji çalışmasında görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.